Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir tane kitap var. Onu tanıtacağım. Fakat arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Çünkü çok fazla sınavım vardı. Haftada 2 tane deneme sınavım oldu. Ve 5 tane de normal sınavım oldu. Bu yüzden video atamadım. Size özür dilerim bundan dolayı. Ama devam edeceğim video atmaya. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar böyle her tarafını göstereyim. Bir kitap. Arkasını sonradan yapacağım. <laughs> Tanıtacağım. Şimdi burada nehir yazıyor arkadaşlar. Burada da kapı açma yeri var. Böyle açılıyor. Şimdi bizim arkadaşlar arkada bir yerimiz var gördüğünüz gibi. Buraya da yıldız yapıştırdım simli. Burada bizim bebeğimiz var. Böyle bir bebek yaptım. Kahverengi saçlı bir bebek. Şunu buraya kalsın burada. Bu kızımızın bebek evi. Şimdi burada oynayacak, o yatacak. <laughs> Şimdi şöyle bir şekilde, bir dakika, ben bu kızı yatağa oturtayım. Bakın gördüğünüz gibi yatağın içine girdi. Burada arkadaşlar bir komodini var. Üstünde de lambası var. Burada tablo var. Burada da ışık var. Şimdi çıkartalım. Burada banyo ile mutfak var. İlk önce banyoya bakalım. Banyoda arkadaşlar böyle bir klozet var. Şu klozet. İşte oturabiliyor. Burada klozetle tuvaletini yapabiliyor. Sonra burada arkadaşlar banyo var. Banyoda, yani banyo dedim de <laughs> küvet. Küvette böyle banyo edebilir. Şu şekilde küvetin içine sokulabiliyor. Ondan sonra şurada lifleri var. Lifle kendisini yıkayabiliyor. Sonra tekrar yerine koyabiliyor. Bu şekilde. Sonra diğer tarafında arkadaşlar mutfağımız var. Mutfağımızda bir masamız var. Ve kızı masaya oturtalım bir. Oturttuk. Bakın. Masaya oturttum. Burada fırınımız var. Burada da iki tane dolabımız var. Dolabımızın içinde yemekler var arkadaşlar. Mesela hemen bir yumurta yapalım. Şurada tava. Gördüğünüz gibi tava. Ocağın üstüne koyalım. Şuradan da yumurtamızı alalım. Yumurtamızı aldık ve bakın gördüğünüz gibi pişiyor. Pişti. Hemen kızımıza verelim ve yesin. Evet, bu şekilde oynayabiliriz. İçinde daha bir sürü yemek var ama zaman kaybetmemek için arkadaşlar göstermemeye çalışacağım. Çünkü biraz kısa olsun diye. Şimdi hemen çıkartalım. Burada arkadaşlar aslında bu mutfağın devamı var. Burada arkadaşlar marketimiz var.
Markette işte içecekler, cipsler, kolalar, meyveler, marullar falan filan var. Burada da market yazısı var arkadaşlar. Şurada bebeğin bacağının olduğu yerde. Burada arkadaşlar ben burada 4 mevsimi yaptım. Fakat sonbahar hariç. Şimdi burası ilkbahar arkadaşlar. Burada bir tane salıncağımız var. Salıncağımızda sallayabiliriz bebeğimizi. Hemen sallayalım sizin için. Bakın, oturttuk ve sallandırıyoruz. Bunların hepsi keçeden arkadaşlar. Keçeden siz de yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar çalıklarımızın arkasında bir ip var. Burada ip atlayabiliriz bununla. İşte böyle arkadaşlar. İp atlayabiliriz. Bunu da iple yaptım. Ucuna keçe yapıştırdım. Bu şekilde. Bir tane de çalımızın arkasında top var. Şu şekilde bir top yaptım. Böyle. Hemen bunları yerine koyup geleyim. Yaptım. Arkadaşlar burada devam edelim. Burada da çiçeklerimiz var. Burası kış sayfası. Burada kardan adamımız var arkadaşlar. Kardan adam yapabiliriz. Sonra burada bir yerimiz var. Burada da kızağımız var arkadaşlar. Yanda da gördüğünüz gibi bir dağ var ve altında da yine satılabilir kızaklar var. Bu kızağı alacağız. Yine yerleştireceğiz ve kızı da üstüne koyacağız. Ve bu şekilde kaydırabiliriz. Burası da kış yeri arkadaşlar. Kış. Diğer tarafta da yaz var. Hemen onu da göstereyim. Burası da yaz arkadaşlar. Yazda tabii ki de ne gerek? Havuz gerek. <laughs> Ne gerekebilir başka? Havuzun içine ya da deniz de diyebilirsiniz. Dediğinizi deyin. İçine girebilir. Ve arkadaşlar şurada da bir şezlongumuz var. Şezlongun üstüne uzanabilir. Böyle şekilde yerine koymam. Bu şekilde uzanabilir. Ondan sonra arkasında sörf tahtası var. Aslında sörf tahtasının yeri şurası arkadaşlar. Burası normalde sörf tahtasının yeri. Sörf yapabilir. Bu şekilde ve sörf yapabilir. Fakat şu anda yaptırmayacağım. İsterseniz sizlerle birlikte böyle bir hikaye de oluşturabiliriz arkadaşlar. İşte ne bileyim, kızımız adı ne olsun mesela? Adı Melisa olsun. Melisa ile hikayeler. Sonra arkadaşlar burada bir tane şeyimiz var. Şemsiyemiz var. Burada arkasında da bir top var. Bu topla da oynayabilir deniz içinde.
Bu topu isterseniz şezlongun arkasına da koyabilirsiniz. Şezlongun ortasına açılabilir yaptım. Bu şekilde. Böyle. Burada arkadaşlar yine otellerle alakalı bir şey var. Burada Luna Park'taki bir alet var. Bu dönme dolap değil arkadaşlar. Hani dönem var ya, siz biliyor musunuz bilmiyorum ama işte böyle dönüyor. Onun dönmeyen <laughs> versiyonu, döndüremedi yapamadım ama iki tarafa da oturabilir. Sanki dönmüş gibi yapabilirsiniz. Burada da uzaktan kumandaları var. Diğer tarafta da Luna Park'la ilgili bir şey var. Burada arkadaşlar hani otomatlar olur ya böyle içinde şeyler falan alırsın. Burada düğme kontrolleri var. Burada şey var. Neydi adı bunun? <laughs> Tutacak. Gördüğünüz gibi. İşte şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki kontrollerden oyuncağı almaya çalışıyorsunuz. Mesela biz bunu aldık. Bu neymiş? Mavi bir şeymiş. Bu arkadaşlar yumurta niyetine yaptım bunları. Normal oyuncak değil bunlar. İçine açılabiliyor, açılamıyor ama açılabilirli de yapabilirdim ama yapmadım. Devam edelim. Şunların hepsini yerine koyalım tekrardan. Ve devam edelim. Burada arkadaşlar okul var. Okul şu şekilde. <laughs> Yani yaz tatili bitti, okula başladık gibi bir şey yaptım. Burada sıramız var. Sıra pek gözükmüyor kamerada ama sıra var burada arkadaşlar. Şu şekilde oturabiliyor. Tahtası var ve iki tane de dolabı var. Dolabın içinde de ne denir bunlar? Kitap var arkadaşlar. Bir sürü var fakat video çok uzun olmasın diye göstermeyeceğim. Şöyle yerine koyalım ve devam edelim. Arka tarafta da arkadaşlar hastane var. Hastaneyi de çok detaylı göstermeyeceğim. Burada yine her zamanki gibi bir yatak var. Yani yatak olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü hastane burası. Şu şekilde yatağımız var. Burada bir dolabımız var. İçinde işte steteskop, iğne falan filan var. Göstermeyeceğim şimdi onları. Burada raflarımız var arkadaşlar. Raflarımız var. Tablo bu. Burada da bir komodimiz var. Ve arkadaşlar en arka sayfasında ise şurada yıldız yapıştırılmış. İşte oyunun içerisinde eğer içerisine koymayacağımız bir şey varsa mesela bu kız gibi onun içine koyup kaybetmeyebiliriz. Çok güzel oldu bence. Bu şekilde. Arkadaşlar bunun gibi yapmayı isterseniz siz de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.